Evet, herkese merhaba arkadaşlar falan filan. Bir videoma daha hoş geldiniz. Bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta adventure map yapacağız. Oyun yapacağız diyorum, oynayacağız. Neydi adventure map'in ismi? Ee, yok bu değil. Yok yok. Hypixel yaptı da. Wrath of Fallen mı? Ha, bu bu bu. Wrath of Fallen, tamam. Tamam işte bunu oynayacağız. Ee, böyle bir yerde ne geğiriyorsun lan? Ne geğiriyorsun oğlum? Dua et şu demir parmaklık olmasaydı etmiştim ağzını. Neyse. Ee, arkadaşlarınızla birlikte oynayacaksanız bu kit kullanmayın falan filan. İşte burada ayarları falan yazıyor, ne yapacağınızı falan. Ee, beni görebiliyor musun? Eğer göremiyorsanız bu zombiye geğiren adam şeyi. Zombi ne bu? Neyse. Ee, ayarlarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Neyse. Easy'de başlayacağım zaten önerilen. Neyse de. O, ha. Ee, boss fight. Tutorial. Allah bismillah. Bismillah. Geber lo. Öl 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 öl. Ble, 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 ble. Heh, öldü. Ne çıktı bunun içinden? Müzik diski. Buraya mı koyacağız? When you kill a boss. Ha, bu basmış. Onları öldürdüğümüzde bunun içine ko- Aa, ne yaptım ben? Onun içine koyacakmışız falan filan. Hmm, kitap alacağız bir tane. Müziğe bak be. Tutorial'ın sonu. Ha, evet evet hadi. Ne oluyor la o? Uyan. Aha. Saldırıyorlar la. Ne oluyor lan? Sandıkların aha da. Vay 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 vay. Vay vay. Vay vay. Ha, bunları da alalım, hepsini sömürelim. Çabuk falan ol diyor da ben şunları bir alayım. Onları ver hepsini. Kemiği niye almadım ben ha? Bir işimize yarar belki de. Ya aman neyse ya, şunları giyelim gidelim işte. Hadi bakalım gidelim. Şunları da sıraya sokayım mı, ne yapayım? Neyse hadi bakalım.
Oo, güzel yapmışlar. Ha, bomba atıyorlar lan. Gelin la buraya. Allah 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 Allah. Dalın la. Bir tek ben mi varım lan gemide? Lan Allah belan. Suyun altından gideceğiz ya. Allah. Allahu Ekber. İmana gelin iman. Allah belanı. Dalın dalın dalın. Lan. Lan. Heh. Lan. Lan. Geber lan. Bunlar ne? Nesin, nesin sen böyle? Ne bunlar böyle? Sende varsa bizde de var lan. Neyse ben bunu kılıçladım ya. Gebertecek bu beni şimdi. Hürmetler, sevgiler. Şöyle vursam ne yapacak acaba? Evet, çok da iyi bir okçu olduğumdan. Ölmek de istemiyorum ya. Allah belanı. Lan gel lan buraya. Gel lan. Lan. Öleceğim lan. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Eyvallah. Allah belanızı vermesin sizin. Öleceğim şimdi, öleceğim lan. Lan! Şu okçuyu hallettik mi aslında? Okçu gibi. Ne bu? İskelet ama. Ne oldu lan? Ha. Ye şunu, ye ye ye. Ha zaten aç değilmişim. İyi, ben de sizi böyle öldü gebertirim lan. Geber lo. Geber lo. Aha öldü bir tanesi. Adamlarda Iron Sword var ya. Nesin sen böyle? Zombi kılıklı. Patates çıktı galiba. Oo, Iron kılıç çıktı. Tamam. Deri kask çıktı. E boyalı ha, daha güzel ya. Daha şey duruyor. Güzel duruyor böyle bir. Boss fight'a girelim bakalım. Ne oluyor lan, bir disco mu var burada? Ne var böyle? Müzik çaldı. Allah billah bismillah. Selamun aleyküm. Tipe oha öldüm. <laughs> Disco. Lan lan. Lan ben doğduğum gibi ölüyorum ki. Ne bu böyle? Geberin lan. Lan. Abi bu ne ya? Lan. Tamam lan. Of ya.
Zombi tarafından katledildi. Zombiye bak anasını. Aha kılıç bitti aha. Aha. Sıçtık sıçtık. Üçe bas lan, taş kılıcı al. Şunlar geberse git bitecek de. Lan sen de dalıyorsun lan, tipine sokayım. Tipine soktum mu? Dalmayın lan. Lan geberiyor. Gebermiyorlar lan. Geberin. Geberin. Geber. Aha geberdi lan. Geber sen de geber, sen de geber. Sen de geber. Aha. Geber, Allah belanı vermesin ya. Lan ne yapacağım ben bunları, nasıl öldüreceğim ki? Bir şey mi yapacağız acaba? Yo, ha tamam, bu kaldı. Geri zekalı. Geri zekalı gebertirim ki ben seni böyle. Böyle mal mal şeyler yapıyorsun ama salağa bak. Gelmeye çalışıyor. Ah gelirsin sen. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel hiç kalbi. Neyse. Neyse bağlayalım. Aha geberdi. Ne çıktı? Ah iron kılıç çıktı. Bir de müzik çıktı. Yani disco tabi burası. Don don don. İyi misiniz? İyiyiz iyiyiz. Biz geliyoruz diyor. Lan bu ateşler ne ara çıktı? Neyse. Hop gelelim bakalım. Müziğe bak vallahi süper ya. Yalnız adamların gemiye bak abi, bizim gemiye bak. Küçücük. Neyse bakalım gidelim. Çık çık çık. Dam dam dam. E uyuyun, Cirenor'a gideceğiz. Ya hadi uyuyalım. Nerede uyuyacağız? Burada mı? Allah Allah. Buradan sonra bir yere götürecek galiba bizi. Ciren, C, Greneur diye bir yere. Basmayacağım sana. Basmayacağım sana. Neyse basalım. Ah, ne oluyor şimdi? E, bulut var. Ay var şurada. Bir şeyler oluyor böyle bir. Ne oluyor lan? Lan? Aha yanlış yerde spawnlandım. Ha. <laughs> Evet, geminin altında ne olduğunu gördük. Şunların altında kızıltaş meşale. Neyse. Az önce uyandın. Biliyoruz lan. Lan ne uyumaz. Uyumadık. Uyuduk mu biz? Şuna bastım, bir şey oldu. Bir şeyler oldu. Aha burada da sandık var. Ha, örümcek üzümleri ne halt edeceksin? Zehirli patates. Neyse alalım bakalım. Eee, bakalım dışarı çıkalım. Ben bu sandıkları açmamıştım değil mi? Lan ne ara boşaldı bunlar?
Lan tayfalar aldı kesin ya. Neyse. Uuu, nereye geldik lan biz? Neyse. <clears throat> Burada videomu bitireyim. Diğer videoya geçeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Ve abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz. Beğenmediyseniz abone olun öyle can sıkıntısından falan filan. Ya abone olun işte, güzel oluyor böyle abone olunca bir şeyler oluyor. Abone olsanız iyi ol- Neyse ya, ben niye bu kadar çok uzattım? Abone olmak, abone olmak isterseniz olun yani, sorun yok. Olacak mısınız abone? Ki abone olur. Neyse hadi bay bay.